Slot Jotunheim'dan hepinize saygılar, sevgiler, selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün geldik Big Bass Bonanza bindeyiz abi. Uzun bir aradan sonra tekrardan geldik. Balıkçının yanındayız. Balık avına geldik dostlar. Big Bass Bonanza bine sağlam bir yükleme yaptım bugün. yirmi yedi Ağustos günlerden çarşamba, haftanın neredeyse ortasındayız. Ben sizi daha fazla bekletmeden süper spin satın alımıyla gönder gelsin diyorum, startı veriyorum. Umuyorum ki bugün gönlümüze göre sağlam bir kazançla günü noktalar. Kazancımızı cebimize koyar, yolumuza devam ederiz. Kaldığımız yerden devam da ediyoruz. Hasan'la da başlıyoruz. Hadi bakayım aslanım, süper balıklı, süper spinli. Güzel sağlam bir gün olsun, sağlam bir vurgunlu bir gün olsun. Dileğimiz, isteğimiz, arzumuz bu yönde. Bugün enerjimiz yüksek geldik buraya. Hasan'ı avlamadan geri dönmek yok abi. Güzel bir kasayla geldim o yüzden. Hadi bakayım, beş tur kaldı. Yap şovunu. Yap oğlum şovunu. bin yedi yüz yetmişi koyduk kasaya. Son iki tur. Göreceğiz mi bir şeyler daha? Bir tane son spinde bir tane atarsan çarpı iki diyeceğiz. Vur patlasın. Yapma oğlum. Önemli değil. Canı sağ olsun. Devam. Dostlar bu arada e, sorun sıkıntı yaşamadan oynadım. Bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış, sorun çıkartmamış, yatırım ve çekimde problem yaşatmamış. dört tane scatter'ı avladık. on beş free spin oynayacağız. Güzel. Yatırım ve çekimde sorun yaratmamış, güvenilir, sorunsuz. En önemlisi lisanslı yerleri yorumlar kısmında sabitlediğim bir linke bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Ek olarak abi bu videoda nereden oynuyorsun diyenler için de oynadığım yeri açıklamalı bir şekilde linkin altında parantez içerisinde yazıyorum. Bu yüzden bana yazıp nereden oynuyorsun diye sormanıza gerek yok. Her gün aynı yerden oynamıyorum. Oynadığım yerleri videonun altında yazdığım kısımdan bulabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz. beş yüz altmış iki buçuk. Bunlar nasıl paralar, nasıl miktarlar? Hadi biraz hareketten oğlum, çarpı iki oturduk erkenden ama. Yani senden de bir şeyler bekliyorum. bin lirayla olacak iş değil. Kasa otuz bir bine geldi. Neredeyse başladığımız miktarın yarısına eridik, düştük. Bir bazuka var burada. Hareketlendirdi ortalığı. Aç yüksek. Yüksek balıklarını aç. At oğlum biraz yüksek at. Gözünü seveyim, şu balıklar ne lan böyle? Çok düşük balık bunlar. Miktar çok düşük. Hadi biraz hareketlen, biraz yüksek balık gelsin. Bu arada çarpı üçe oturacağız herhalde. on beş tur oynadık diye çarpı üçü garantileyeceğiz gibi neredeyse. Daha çarpı ikimiz duruyor.
Son iki tur. Oy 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 oy. İki süper balığı araya verdik. Burada Hasan'ı düşürdük. Az önce düşürseydik Hasan yetmiş beş bini tek tek kasaya koyuyorduk. İnanılmaz miktarı kaçırdık. Bu arada çarpı üçü ilk turdan X tipinden garantiledik. Çarpı ikiye yeni geldik ama çarpı üç garanti şu anda. Çarpı on neden olmasın? Neden çarpı ona oturmayalım? Devam aslanım. Devam oğlum. Güzelsin. Çarpı ikide çarpı ona koşuyoruz resmen. Yani ilk turdan çarpı on garantiledik mi? İlk turdan çarpı on garantiledik mi? Videonun kapağı, videonun başlığı. Haydi büyük bir vurgun. Bu oyunun hakkı daha fazlası dört bin beş yüz değil oğlum. Haydi Hasan, haydi oğlum. Yakala bir tane büyük balığa bakar. At lan. Allah Allah. Çarpı üç, çarpı, çarpı iki geçirebileceğimiz en kötü oyundu ya. Çarpı üçte burada, burada koyduk. Burada koyduk, çok güzel oldu. Çok güzel oldu burası. Burası çok güzel oldu. Çarpı üçe otuz yedi buçuk. Tertemiz bir süper balık. Süper balığı burada indiriyoruz. yüz on dört bini koyduk kasaya. Devam ediyoruz. Çarpı ona iki adım. Çarpı ona iki adım. Çarpı ona iki adım. Hadi aslanım. Haydi oğlum. Haydi bir anda attım bunu, bir anda yine atarsın. Bir anda yine atarsın. Süper ekran. Tek bir tane spin kaldı. Bir tane spinde Hasan'ı düşürürsem çarpı on diyeceğim. Çarpı ona ramak kaldı oğlum. dört spin. dörtte bir istiyorum senden. Yapma. O süper balık kaçmaz. Hadi oğlum adamsın. Çarpı ona oturduk mu? Çarpı ona oturduk mu? Çok güzel. Ay çok güzelsin. Çok güzelsin. Devam. Lan çarpı onda bir tane süper balık gelse otuz yedi buçukluk betten içerideyim. Bir tane süper balık çarpı ona otursa üç yüz yetmiş beş bin T L yapacak. Bak bir tane süper balık otursa diyorum ha. Başka bir şey istemiyorum. Bir tane süper balığa oturmanı istiyorum. Bazuka ne olur süper balık aç. Ne olur lütfen burada bir tane süper balık. Geldi başladı ortalığı. Nasıl siktik burada, oyunun içinden geçtik. Tertemiz oldu. Dilediğim şey, az önce dilediğim şey gerçek oldu. Mükemmel oldu, adamsın harikasın lan. Lan adamsın harikasın oğlum. Adamsın harikasın lan. üç yüz seksen beş bini tekte verdi bize. beş yüz sekiz bini görmüş durumda kasa. Ben daha ne isteyeyim lan senden? Daha ne isteyeyim oğlum? Daha ne isteyeyim? Ananı sikeyim. Kanca. Nefesim yetmedi.
Nefesim yetmedi. Kalbim, kalbim hızlı attı. Yemin ederim kalbim hızlı attı. Kalbimi tuttum. Nefesimi kontrol ettim. beş yüz on beş bine geldik dostlar. beş yüz on beş bine otuz yedi buçukluk betle geldim. Daha bundan ötesi yoktur lan. Bundan ötesi yoktur. kırk beş tur oynadık. Oyunun içinden geçtik. Yarım milyon ne demek ya? Yarım milyonu koyduk gidiyoruz. Dostlar oynadığım yeri yorumlarda belirteceğim. Ben bugün sağlam, güzelinden bir vurgun yaptım. Umarım siz daha fazlasını yaparsınız. Hepinizin gönlüne göre olsun. Beni takip edip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Efsane bir vurgunla geri döndük. İçinden geçtik Hasan'ın. Kendinize güzel bakın. Beni takip edip kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.